Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, ben iyi olmaya çalışıyorum. Biraz hastaydım. Şu an artık daha iyiyim. Hemen bu videoyu izlerken kanalıma abone olup bu videoyu beğenip aynı zamanda ücretsiz şöyle kaydırarak hype puan verirseniz sevinirim. En azından videolarım önüme çıkar. Yani önünüze çıkar. <laughs> Daha çok kişinin önüne çıkar. Ee, çok güzel bugün böyle pestolu bir e, kremalı makarna yaptım. Çıtır tavuk kovası aldım. Kolam var. İşte çatal, bıçak, chopsticks bir şeyler var da var. Ee, hepinizi çok seviyorum bu arada. Yanımda olduğunuz için herkese çok teşekkür ederim. Ee, umarım hayatınız güzel gidiyordur, mutlusunuzdur. Ee, bizden çalınan hayatları bence hepimizin alması gerekiyor. O yüzden ne yapmak isterseniz isteyin. Önünüze çıkacak engeller ne olursa olsun bunlarla kesinlikle mücadele edin. Çünkü ben mücadele ediyorum ve siz de bence iyi şekilde mücadele edebilirsiniz. Yaşadığımız sürece, nefes aldığımız sürece mücadeleye devam. Ee, yaşamak için, daha iyi şartlarda yaşamak için, mutlu olmak için. Şimdi şunu şöyle bir kaldıracağım çünkü görün diye şey yaptım. Çok açım. Bugün e, sizin de başlıktan gördüğünüz gibi ilişkide yaş farklarından bahsedeceğim. Şu an pestolu şeyim çok güzel oldu. Valla biraz konuşacağım, biraz yiyeceğim çünkü çok açım. Hemen ben fikirlerimi anlatırken sizce ilişkide yaş farkı önemli mi? Yorumlara yazın. Bakalım sizin düşünceleriniz ne? Ben düşüncemi en son söyleyeceğim çünkü çok fazla şey var. Ve açıkçası ben de tam karar vermedim. Yaş farkı bazen bana çok önemli geliyor. Bazen hiç önemli gelmiyor. Ama hangi yaşlar arasında yaş farkı önemli? Onları bence bilmek gerekiyor. Ee, siz öncelikle bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu yazarsanız sevinirim. İlişkide yaş farkı sizce olmalı mı? Veya olursa nasıl gider? Ee, olmalı veya olmamalı yazabilirsiniz. Ya da olmaz veya olmamaz. <laughs> Olmamaz. <laughs> Gerçekten ben bu üçlü çok iyiyim. Pesto makarnaya bayılıyorum. Tavuklara zaten bayılıyorum. Şimdi yakın zamanda bir iki sene önce benim bir arkadaşım vardı. Sosyal medyada tanıdığım. Bu arkadaşım yirmi dört yirmi beş yaşında falandı.
yirmilik dişim çıkmaya çalışıyor, canım çok yanıyor. O gitti. kırk yaşında birisiyle evlendi. Daha yirmi dört yirmi beş yaşındayken. Çok aşıkmış. Mesela o arkadaşım şu an arkadaşım değil ama görün manken gibi. Gerçekten çok güzel bir kızdı. Güzel olmayabilirdi. Bu ayrı bir konu zaten. Ama yanındaki beyefendi daha böyle saçları beyazlamış, daha çökmüş. Ben mesela çok garip karşıladım ilk başta. Çünkü ben bu yaş farkını şey olarak düşünüyorum. Hani işte ee, bunda mesela şu an o kırk beş kırk yaşında mesela, arkadaşım yirmi beş yaşında. Bundan on beş sene sonra o kişi mesela elli beş yaşında olacak, bu kişi kırk yaşında olacak. Bence çok abes bir fark oluyor o zaman. O yüzden ben o zaman mesela doğru bulmamıştım. Ama sonra düşündüm, diyorum ki şey, acaba işte e, benim ilişkimde olsa nasıl olur? Sonra diyorum kadının büyük olması aksine erkeğin büyük olması gerekiyor. Yani çünkü hep derler ya, erkek geç olgunlaşıyor. Yani belki o açıdan da doğru olabilir. Yani aslında benim de kafamda baya baya deli sorular. Mesela on sekiz yaşındaki birisiyle bence otuz yaşındaki birisi evlenmemesi gerekiyor. Çünkü on sekiz yaşındaki erkek de olsa kız da olsa bence çocuktur. Ben şu an bazen diyorum hala bazen belki çocuğum yani. yirmi altı yaşındayım ama e, bedene göre olmuyor işte. Yani gelişme de önemli. Bence o yüzden en bunun evlilik yaşları bence otuz yaşından önce kimsenin evlenmemesi gerekiyor. Benim şahsi fikrim. Ben öyle düşünüyorum. Bu tavuğa da bayılıyorum zaten.
Görüyorum mesela diyorlar ki ortaokuldan beri sevgiliyiz. Ha, ortaokuldan beri nasıl sevgili olabilirsiniz ki? Yani ne yaşayabilirsiniz ortaokuldan beri? Ne paylaşabilirsiniz mesela? Ne dersleri mi paylaşacaksınız birbirinizle? O yüzden ben onlara karşıyım açıkçası. Sizin düşüncenizi ne bilmiyorum ama ya ben galiba biraz karşı tarafta duruyorum ilişki. Ya tabii ki yani illaki yaş farkı olur ama ne kadar olmalı işte onun tartışılması lazım. Bir de siz kızınızı, oğlunuzu kırk yaşında birisine verir misiniz? on sekiz yirmi yaşındaki çocuğunuza. Ben vermem. Abi büyük konuşayım, çocuğum olur, evlenmek ister. <laughs> Evlendiririm bir de. Ama çoğunlukla vermem yani. Bunun bir de en sevdiğim şey maddi boyutu var. Sonuçta erkeğin mantıken daha bence üstün olması gerekiyor. Tabii ki kadın erkek eşitliği var ama tutup yani sürekli bence eşinin eline bakmaması gerekiyor. Orada hem gelir dengesi hem de erkek tarafından bence gelir üstünlüğü olması gerekiyor. Çok ataerkil konuştum. Tabii ki eşim gidip çalışıp bana para getirebilir yani verebilir ama ihtiyacım olduğu zaman. Sonuçta bence erkeğin evi tatmin edebilecek şekilde bir belli bir gelire ihtiyacı var bence. Ben öyle düşünüyorum. Sanmıyorum yani bu maaşın evi geçindirebileceğini. Bu arada şu bir çıtır tavuk kovasını aldım. Vallahi yine yemekten konuşamadığım bir video oluyor. Yapacak bir şey yok vallahi. Yedikçe fikirlerimi unutuyorum.
Siz makarna sever misiniz? Yedikçe de terliyorum <laughs> aynı zamanda. Ben özet geçiyorum. Bence evlilikte yaş önemli. Benim düşüncelerim bu yönde. Ee, ama tabii ki azami yaş. Yani atıyorum üç yaş, beş yaşta zaten bir şey olmaz. Ama tutup araya on yaş, on beş yaş ve türevleri girdiği zaman bence sıkıntı. Ne kadar gider, e, zeka gelişimi ne kadar önemli? Bence orada belli olur. Ee, umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Daha çok video için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben doydum. Gerçekten tıka basa yedim. Ee, sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.